Merhaba arkadaşlar, Mahir Aydoğar ben. Yama Niyamalar serisinin son bölümüne geldik. Bu bölümde Ishvara Pranidhara'yı inceleyeceğiz. Anlamı kutsal iradeye teslim olmak. Yaptığımız pratikleri manevi bir hizmete yönlendirmek anlamına geliyor. Ve aslında bu serinin de son bölümü. Bu eşsiz pratiği sevdiğiniz arkadaşlarınız, dostlarınızla da paylaşırsanız onlar da faydalanmış olurlar. Umarım keyif alırsınız. Hadi birlikte başlayalım. Ellerin buluşsun kalbinde ve kalbine güçlü bir niyet ek ve bunu Ishvara pranidhara için, yani meyvesel sonuçlar beklemeden ada, kaynağını selamla, gözlerini aralayabilirsin. Şifa olsun. Bugün dersimize kalça mobilizasyonuyla başlayacağız. Ayaklarını kalça genişliği kadar açtın. Belki sonra birazcık daha genişletebilirsin. Omurga dik, göğüs kafesi açık. Bacaklarını sola doğru yatır. Sonra sağa. Ve burada biraz devam edelim. Çok önemli bir kalça mobilizasyon hareketi. Kalça esnekliğini arttıran, mobilizasyonunu arttıran çok keyifli bir pratik. Kalçanız öne doğru yürümeye başlarsa kalçayı hafif kaldırıp hop geriye doğru alıp devam edebilirsiniz. Biraz keyfini çıkartın. Şimdi sola doğru yatırdım. Ellerim belinde. Göğsünü öne doğru bıraktım. Merkezine doğru döndün. Ellerini geri koy. Sağ tarafa doğru yatır. Eller tekrar belinde. Öne doğru eğil. Merkezine dön. Eller yere. Devam edelim. Sola. Şimdi ellerin belki ileride olabilir.
Kendini zorlamadığına emin ol. Bazen yoga pratisyenleri olarak çok zorlayıcı pozlar yaparsak çok iyi yogacı oluruz gibi bir anlam var. Öyle bir anlama geldiğini düşünenler oluyor aslında. Böyle bir anlamı yok. Tekrar geldim merkezine. Şimdi sağ tarafa, eller ileri. Zorlu pozlar yapmak değil, bir niyet için yapmak ve niyeti manevi bir hizmete yönlendirmek. Ishvara Pranidhara'nın bize öğütlediği anlayışla pratik yapmak. Pratiğimizi meyvesel sonuçlar beklemeden yapıyoruz. Tekrar geldim merkezine. Şimdi ayak tabanlarını kapat. Belki biraz kendine doğru çekebilirsin. Ve Baddha Konasana'da biraz kelebek gibi çırpıştıralım. Bazı arkadaşların kalçası daha açık olabilir. Anatomik olarak farklılık gösterebilir. Kimisinin dizleri yere değer. Kimisi benimki gibi biraz böyle havada kalabilir. Bu sizin esnek olmadığınız ya da yeteneksiz olduğunuz anlamına gelmiyor. Tamamen kalça anatominiz, kemik yapınızla ilgili. Lütfen böyle pozlarda çok fazla zorlamayın kendinizi. Özellikle sosyal medyada dizlerinin üzerine çıkan insanlar görüyorum. Bu çok tehlikeli ve maalesef kalıcı hasarlar yaratabilir. Şimdi kapattın. Dizlerini kapat. Sarıl kendine. Belki biraz kıpraşabilirsin. Şimdi ellerini koydun. Matın önüne geldin. Dört ayak. Karşıya doğru bak. Nefes al. Verdiğin nefesle korkmuş kedi gibi kabar. Tekrar al nefes, genişle. Ver nefes. Korkmuş kedi gibi sırtını kabart. Al nefes, açıl. Ver nefes. Aldın, açıl. Aşağıya bakan köpek. Şimdi yukarı bakan köpek.
Şimdi ayak parmaklarını tak tekrar yere. Sağ omzunun hemen üstünden geriye doğru bak. Şimdi sol. Şimdi merkez. Aşağıya bakan köpek. Küçük adımlarla matın önüne doğru yürü. Yarı yol açıl ve katlan. Tekrar açıl. Dizlerini büktün. Kollar yukarı. Taht poz. Göz ucuyla bak, ayak parmak uçlarını gör. Belki birazcık daha oturabilirsin. Nefes al yukarıya. Kollarını serbest bırak. Tekrar al nefes. Kollar yukarı. Ellerini yukarıda tabanca gibi birleştir. Sağına doğru bırak kendini. Merkezine dön. Uza yukarı. Sola. Tekrar merkezine dön. Kollarını serbest bıraktın. Derin nefes al. Kollar yukarı ve geri. Nefes ver, katlan. Al nefes, yarı yol açıl. Dizlerini bük. Kollar tekrar yukarı. Taht pozu. Şimdi dirseklerini büktün. Ellerini getir. Kalbin arkasında düğümle. Belki yukarı doğru kaldırıp ta kalbin hizasına kadar getirebilirsin. Öne doğru katlan. Tekrar dizleri bük. Bir kere daha taht pozu. Şimdi dizini karnına doğru çek. Eller kalbinde. Savaşçı 3'e gidiyoruz. Sağ ayak geriye. Sol dizinizi biraz bükebilirsiniz. Kalçalar hizalı. Tekrar çek dizini karnına. Kollar yukarı. Bir kere daha taht pozu.
Eller kalbinde, sol dizini karnına doğru çek. Sol adım geriye. İstiyorsan ellerin belinde de olabilir. Hop. Biraz denge problemi yaşayabiliriz. Özellikle benim sağ dizimde birkaç gündür süren bir ağrı var. Ve beni çok gördüğünüz gibi etkiliyor. Ama önemli değil. Pratiğime devam etmeye çalışıyorum. Tekrar dizini karnına doğru çek. Kollar yukarı. Ve taht pozu. Önemli olan harika yapmak demek değil. Pratiğine sadık kalmak, her halükarda devam edebilmek önemli. Çünkü pratiğim bir niyet içinde. Önce yukarı ve geriye. Uzayarak öne doğru katlan. Yarı yol açıl. Şimdi bir kere daha deneyeceğim kendimi. Dizleri büktün. Kollar bir kere daha yukarı. Önce sol dizimi karnıma doğru çekiyorum. Ardından savaşçı 3. Tekrar çek dizini karnına. Taht pozu. Şimdi sağ dizini karnına doğru çek. Tekrar gel. Savaşçı 3. Şimdi birazcık daha iyiyim sanki. Tekrar dizini karnına doğru çek. Bir kere daha taht pozu. Bacakların kuvvetlensin. Özellikle böyle minik sakatlıklardan sonra güçlenme egzersizleri bedene oldukça iyi geliyor. Ben de öyle yapıyorum. Hazır Ishvara'ya hizmet ediyorum. O da beni iyileştiriyor. Öne doğru katlan. Yarı yol açıl. Sol adım geri. Sağ adım geri. Plank pose. Dizler yere. Göğüs ve çene yere. Ashtanga Namaskar. Cobra pose. Tekrar aşağıya bakan köpek. Sol adım iki elin ortasına. Arkadaki ayağını mata paralel yatırdın. Sağ kolunu ileri doğru pervane gibi çevir. 1, 2, 3 ve 4'te savaşçı 2'ye gidiyoruz. Ve 4. Hemen hizalarıma bakıyorum. Öndeki dizini aç. Ters savaşçıya gel. Şimdi öne doğru geldin. İleri doğru uza. Uzamanın bittiği yerde ayak bileğine yakın bir yerden yakala. Elini kalçanın üzerine koyabilirsin. Kalça öne, sırt geri. Ya da kolunu yukarı kaldırabilirsin. Sağ kol başın üstünden uzasın. Öndeki dizi bük. Aşağıya bakan köpeğine gel. Sağ adım öne. Arkadaki ayak mata paralel yattı. Sol kolunu ileri doğru uzat. 1. Tekrar daire 2. 3. 4'te savaşçı 2'ye gidiyoruz. 4. Ve geldin savaşçı 2. Hizalarıma bakıyorum. Öndeki dizi aç. Ters savaşçı. Şimdi ileri doğru uza. Üçgen duruşu. Kolunu yukarı doğru kaldırabilirsin. Şimdi başın üstünden uza. Ve tekrar gel aşağıya bakan köpek. Geldin dört ayak. Dizleri koydun. Ayakların üzerine otur. Ve bacaklarını öne doğru uzattın. Matını ortalayabilirsin. Sırt üstü yatalım. Şimdi dizlerini büktün. Hemen hizalarını bulmak için topuklarına dokun. Ellerini robot gibi yaptın. Avuçlar birbirlerine bakıyor. Kalçanı yukarı doğru kaldır. Dirsekleri bastır yere. Belki göğsünü de yukarı doğru kaldırırsın. Tekrar aşağıya 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada statik kalalım. Dirsekleri bastır.
Aşağı doğru bıraktın. Kollarını iki yana aç. Bacaklarını birleştirdin. Sağ tarafa doğru yatırdın. Ve kendini de sağ tarafa doğru. Şimdi sol kol yukarı ve geriye. 1, 2, 3, 4 ve 5. Geldin. Şimdi diğer yöne dönelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar gel. Sırt üstü. Dizlerini kapattın. İki yana açtın. Biraz belki bedeninden uzaklaştırabilirsin. Enseyi uzat, göğsün açık. Sağ elin karnına, sol elin kalbine. Gözleri kapa. Ve nefes alıyorsun. Sağ elinden sol eline, omuzlara kadar nefes büyüsün. Ve veriyorsun. Karnını, göğsün, omuzlar al. Aynı şekilde bırak. Nefes akışkan, sakin ve yumuşak. Kendini zorlamadan emin ol. Dilersen bu pratiği her gün 5 dakika yapabilirsin. Bugünlük bir demo olsun. Hayatın içine entegre edebilirsin bu pratiği. Kollarını serbest bırak. Dizlerini büktün, karnına doğru çektin. Sarıl kendine. Yavaşça sağına doğru dön.
Ellerinden aldığın destekle doğruldun. Ellerin buluşsun kalbinde. Ve bu pratiği hangi niyet uğruna yaptın? Bu niyet yolculuğunda kendinle ilgili neleri öğrendin, nelerin farkına vardın? Bunun hakkında düşün. Meyvesel sonuçlar ya da harika yoga yapmana gerek yok. Kusurların, hataların, eksikliklerin olacaktır. Ama senin yoganı güçlendirecek şey bir niyeti uğruna yapmak ve meyvesel sonuçlar beklememek. Niyetini ve kaynağını selamla. Gözlerini aralayabilirsin. Şifa olsun arkadaşlar. Yama Niyamalar serisini bu şekilde bitirdik. Umarım keyifli bir yolculuk olmuştur. Bu yolculuğu yararlanmasını istediğiniz yakın dostlarınız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Onlar da faydalansın bu eşsiz yolculuktan. Görüşürüz bir sonraki seride.